Bugün arkadaşlar sizlerle beraber mükemmel bir video ile karşınızdayım. Çünkü arkadaşlar bugün yanımda yine Yiğit var. Çünkü Yiğit geldiği zaman hemen videoyu beğeniyorsunuz. Ben olduğumda videoyu beğenmiyorsunuz. Bizim gibi gariban kim beğeniyor? Arkadaşlar sizlerle beraber Yiğit'le beraber uzun bir süreden sonra hesap dizilimiyle karşınızdayım. Çünkü biliyorsunuz şu yaklaşık bir haftadır hesap dizilimi atmıyoruz. Böyle hesaplara giriyoruz, güzel hesaplarda oynanışlar yapıyoruz. Ama bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra hesap dizilimiyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber oyunda mükemmel şeyler gelmiş. Daha fazla lafı uzatmayalım. Ben hemen şuraya özel tek atla dur. Bir dakika, bu neymiş? Abi yok, ben bir daha öyle bir hataya düşmeyeceğim. Dün yaptık, içimizden geçtiler, boş yere para gitti. Ve bu arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Sizler de şu anda görüyorsunuz arkadaşın beş yüz zula altını var. Ben hemen şuraya epinleri yatırıp geliyorum. Hemen videomuzu parmaklamayı unutmayın. Aşağıdan videoyu parmaklayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş yüz zula altını on beş bin zula altını oldu. Siz de bu arkadaş gibi bedava bir şekilde zula altını kazanmak istiyorsanız, yani bizim sizin hesabınıza zula altını yatırmamızı istiyorsanız videoyu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız ve bildirimler tuşunuzu açmanız yeter. Kanala abone olup videoyu beğendikten sonra yorumlar kısmına katılıyorum yaz. Instagram adresini bırak. Ne kadar çok yorum atmak istersen at. Rastgele birinizi seçeceğim ve zaten düzenli olarak hesap dizimi atıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim gözümde ilk başta şu var. Bak ben bak bunu almak istiyorum. Çünkü bu ne biliyor musun? Bak Yiğit'e şöyle anlatacağım. Yiğit çünkü Brawl Stars oynadığı için Yiğit'e hani anlayacağı dilden konuşacağım. Bu Brawl Stars'ta en yüksek şey efsanevi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar videoyu on saniyeliğine bölüyorum çünkü şu anda ikinci kanalıma yeni bir tane video attım. Biliyorsunuz ikinci kanalıma düzenli olarak her gün video atıyorum. Bu kanala bazen video atamayabiliyorum ama ikinci kanala her gün video atıyorum. Açıklama kısmının en üst kısmında ikinci kanalım olacak. Oraya da gidip abone olmayı unutmayın. En üst kısmındaki linke tıklayarak gidebilirsiniz. Bu da Zula'nın en yüksek şeyi, eşsiz. Yani burada eşsiz Fethi eldiven kasasından bir tane verecek ama ne vereceğini bilmiyoruz. Bir sürü kasa var, hani bir sürü karakter var oyunda. Hangisini vereceğini bilmiyoruz ama kesin bir tane verecek. Bunu aldık. Şimdi ben sana seçtiriyorum. Hangisini istiyorsun? Buradan hangisini almalı? Umarım bizi yine batırmazsın. Bak senin gazına gelmeyeceğim ama buradan bak şu var, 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 şu var. Hangisini istersin bacım, seç.
Şu fırsat sandığı.
Bu mu?
Bu.
Bu.
Evet.
Oğlum daha demin aldık bundan. Bu bence bir şey söyleyeyim.
Ha.
Bundan patlatalım. on tane bak ne veriyor biliyor musun? on tane mat kasası, on adet Nisan kasası, on adet Mayıs kasası. Bence buraya almalıyız. Bence bak bu sefer Yiğit arkadaşlar biliyorsunuz bizi geçen gün batırmıştı ama bence bugün sen onu telafi edeceksin değil mi lan? Telafi edecek misin?
Edeceğim.
Aç bakayım.
Edeceğim inşallah.
Aç bakayım. Aç lan bir tane. Hayır, iki kere basman lazım. Ha, hadi.
Zaten iki kere bastım.
Bir tane abi, bir dakika dur. Yiğit bir şey söyleyeyim mi? Tek güzel bir şey çıkma ihtimali Mayıs'ta var, bir de bunda var. Bunda pek bir şey yok. Onun için şöyle seri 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 açalım. Hatta dur şöyle yapalım. Harca kazanları da bir alalım arkadaşlar. Harca kazanları da unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlar kısmına istediğiniz kadar katılıyorum yorum atabilirsiniz. Senden bir tane uğurlu sunucu istiyorum. Sizler de arkadaşlar yorumlara en uğurlu sunucunuzu yazın. Birden yüze kadar şansın var. Bir mi yüz mü? Yüzde bir tane sayı söyle.
altmış.
altmış. altmış mesela sizin için neden uğurlu hocam?
altmış.
Bize biraz anlatabilir misiniz? Mesela neden altmış? Hani hissettiniz mi buradan bir şey geleceğini?
Hayır.
Oğlum his-, hissetmediysen, hissetmediysen niye bir adet Vendetta altın falan veriyor? Allah'ım lütfen bak bir önceki bak Yiğit geldiğinde güzel bir hesap dizilimi yapamıyoruz. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bugün bir şey söyleyeyim mi? Buradan en çöp şeyler bile gelse bu ne demek biliyor musun? Bu eşsiz sınırsız.
Ne demek?
Böyle bir şey yok yani. Eşsiz sınırsız. Fatih Eldiven bir de sınırsız. Ömür boyu. Ölene kadar kullan. Öyle bir şey gelecek. Yani o gerçekten bizim için çok önemli bir şey. Şimdi Yiğit bunu bitirdik. Süngü kasalarını istersen sen aç. İstersen sen aç. Çünkü hani buradan bir şey geleceğini sanmıyorum. Bu ne lan? B. Bu ne lan? B Y N ne lan? Oyunda böyle <laughs> oyunda böyle bir şey yok. B Y N ne arkadaşlar? Bunun anlamını bilmiyorum vallahi. İlk defa böyle bir şey gördüm. Köpek balıkları. Hadi sen aç. Bismillah, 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 bismillah.
Evet mi diyeceğim?
Evet, evet basacaksın. Hadi. Bir günlük abi. Abi bak şurada bir günlük yazıyor ya. Şurada sınırsız yazsın. Ne istersen tamam mı? Abi bir tane daha seri. Seri sunucu. Seri hemen hemen. Seri köz getir.
Üç.
üç mü? üç. E, galiba senin en şey uğurlu sunucun üçtü galiba.
Evet üç.
Evet. Bak unutmamışım arkadaşlar. Sizler de kendi yorumlar kısmınızın. Hatta ben şu anda bir yorumlardan biri elli dokuz yazıyordu ya. Hatta galiba bir, bir, biri bak böyle sürekli bir elli dokuz sunucusu geliyordu böyle. İşte elli dokuz laş, elli dokuz laş diye çok fazla yorum alıyordum.
O zaman elli dokuz aç.
Bence de elli dokuzda bir tane patlatırız. O zaman hissedelim ama hat hat hissetmeye hazır mısın?
Evet. Ben mi açıyorum?
Aç. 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 Hiç sen açma. <laughs> Sen. Aa bir dakika lan. Şunu artı basalım. Kar doksan sekizin artı beş deneyebilir miyiz? Bir şey söyleyeyim mi? Bunu yaparsak var ya çok mutlu olurum.
Artı ne?
Aa dur bir dakika. Artı hani mesela şöyle e, Brawl Stars hani böyle yük geliyor ya. Karak silah daha güçlü oluyor. Anladın?
Hı hı.
Ha, anladın mı hocam?
Anladım.
Anladıysan o hani silah mesela e, artı dörtten daha yavaş ateş ederken artı beşte çok daha hızlı ateş ediyor. Şimdi orayı aldık. Şimdi bir şey söyleyeyim mi Yiğit? Bunu, bu şanlı görevi sen yapacaksın tamam mı? Şöyle bir şey. Yiğit hisset. Bak ilk başta biraz hisset tamam mı?
Tamam.
Bas. Ben bak gözümü kapatacağım, sen bas. Sen, sen gör tamam mı?
Tamam.
Bas.
Tamam.
Bas lan hadi. <laughs>
E şimdi basmayacağım. Hissetmem gerekiyor.
Ya hadi bas.
<laughs>
Tamam hadi bas. Bak ben kapattım. Bastın değil mi?
Evet bastım.
Şu an silah havada değil mi?
Evet havada.
Şu an bir şey gelmiş olması lazım.
Evet geldi.
Silahınız yükseltilemedi.
Medi.
Bu beni üzer. Ama bir dakika dur. İlk başta arkadaşlar Mehmet... Dur lan şöyle bir bakacağım. Mesela bak bu adamın sadece kar doksan sekiz. O avgu artı yediymiş. Yuh anasını satayım. Oğlum biz de basmaya çalışmıştık. Adamın avgu artı yediymiş. Neyse dur. Bir şey söyleyeyim mi Yiğit? Bence bak on tane burada var, bir tane de burada var. Bu ne biliyor musun? Bu Zula'da ilk arkadaşlar. Zula'da bildiğiniz üzere eşsiz çıkarma diye bir şey yok. Hani eşsizleri sadece turnuvalardan falan kazanabiliyorsunuz. Oyuna böyle bir şey gelmiş. Biz de bunu aldık. Bunu Yiğit...
Sen açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bu Zula'da ilk olan şeyi sen yapacaksın. Yani Zula'da kimsenin video olarak çekmediği şeyi ilk sen yapacaksın. Bu, bu şanlı göre... Oha yedi günlük geldi lan. Seri bir tane daha sunucu. Hemen. Ama böyle. Yok üçmüş dörtmüş değil. Uğurlu. Hani böyle çıkarttığı zaman şılak diye çıkartsın ya bize.
doksan dokuz.
doksan dokuz. Hissettin mi? Böyle bir seni bir çekti galiba doksan dokuz.
Evet.
Aç o zaman.
Evet.
Senin hakkın burası. Burayı sen söyledin bize. Hadi be.
Hadi hadi hadi.
O bir dakika, biz kaç tane deste biriktirdik? Anası. <laughs> Bunların hepsini biz biriktirmişiz. Dur. O zaman şöyle yapalım. Abi bir tane sınırsız ver ya. Allah seni kahretsin. yedi günlük Deagle ne? Adam Deagle'ı belki de kullanmıyordur bile ya.
Bizim amacımız, amacımız sınırsız çıkartmak.
Ya sınırsız değil. Bizim amacımız aslında bu. Hani bu şey yani fırsat sandığında yanında geldiği için bunları açıyoruz da bizim amacımız buradan ne biliyor musun? Bak burada bak benim sevdiğim karakterleri sayayım mı? El Patron'u severim. Elena'yı severim. Çünkü Elena çok güzel. Zeynep Yılmaz'ı da severim. Zeynep de çok güzel. Sonra Cumali'yi severim. Demirerez'i severim. Sen buradan hangisini çıksa sevinirsin? Şahin Kılıç'ı sevinir misin?
Ne?
Şahin Kılıç. Aslında senin için hiçbir şey fark etmez. Senin için buradan ne çıkarsa çıksın seviniriz. O zaman arkadaşlar biz şunları şöyle bir hızlı hızlı açalım. Zaten ben buraları hızlandırırım. Çünkü çok fazla boş bir şey var. Güzel bir şey çıkarsa zaten geliriz. Geldi lan. Arkadaşlar sabahtan beri on beş tane yirmi tane şey açtık. Aralarından en güzel şey ne biliyor musun? M dört ve Scout. Yani aralarında en mantıklı gelecek şey onlardı. Şimdi Zurna'nın zart dediği yere geliyoruz. O okey oğlum. Sonlara doğru güzel şeyler çıkmaya başladı lan. Yiğit senden gerçekten hissetmeni istiyorum be. Şuradan bak. Ben bak geçeceğim, sen bana dur de, tamam mı? Buradan durdum.
Dur. yetmiş iki.
yetmiş iki, yetmiş iki nerede? Heh, yetmiş iki. O zaman ilk başta şunu ben açayım. Sana eşsizi vereceğim zaten. Bunu açtım. Lütfen. Buradan zaten hani bu geliyor. <laughs> Allah rızası için. Ne geleceğini gerçekten çok merak ediyorum ve M altı ve D S R bir. İyi güzel. Şimdi git. Bunu açıyorsun. Gözünü kapatıyorsun. Benim tek bir dileğim var. Zeynep, El Patron, Elena veya Cumali ve veya fark etmez. Hani kullanışlı bir karakter olması. Aç. Aç. Kapat gözünü. Kapat gözünü.
Kapattım.
Şu an büyük ihtimalle açılmıştır. Bak yüzde.
Bekle ben bakayım, sen bakma.
Tamam ilk sen bak. Çıktı değil mi?
Hı hı, çıktım.
Şu an sen gördün ne çıktığını.
Evet gördüm.
Ya neden Azat Kara geldi ya? Ya aa olsun lan, en azından para vermeyecek. O, aa güzel lan oğlum, manyak mısın? Bence iyi bir şey bu. Dur nereden o? Ee, lan nereden bak? Ha, karakterler. Abi şu eşsiz biliyor musun? Süresiz. Ömür boyu kullan kullan dur.
Bu mu?
Heh, bak şu an eldiven.
Bize bu mu çıktı?
Evet bak bu çıktı. bin dört yüz elli üç Fethi eldiveni. Bak şu an böyle. Normalde oyunda böyle herkeste. Bizde artık böyle olacak. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hiçbir şey.